Şimdi bakın, iki bin on sekizin sonbaharının, yok yaz döneminin, özür dilerim, yaz döneminin soruları. Ee, şimdi olay şu, bunlar şu andaki sınavlarımızın bir tık daha kolay yani. Hani aldanmayın diye söylüyorum. Yani bu kadar kolay gelmiyor artık. Bunlar da çok kolay sınavlar değildi. Ama bu kadar kolay da artık hiç gelmiyor yani. Şimdi it's başlayalım. Allah utandırmasın diyelim. Its geographical position as a crossroad of Europe, Belgium has been. Şimdi hep söylüyorum, bir kere daha söyleyeyim. Şimdi virgülle başlayıp ages'a kadar gelen kısım ana cümleniz. Bunun içerisinde de has been var. Yani ana cümlenizde to be fiili varsa ne yapıyoruz? Why sorusu soruyoruz. Niçin? Onun da cevabını because ve ekibiyle veriyoruz. Bandırma doğru cevabımız. Şöyle de eleyebilirdik. As if kendinden sonra cümle alır gitti. Rather than iki boşluğun iki tarafında paralellik olacak. Yani Ali rather than Ahmet gibi. In spite of zıtlık isteyecek. Its geographical position as a crossroad of Europe'da herhangi bir zıtlık yok. Belgium has been a significant commercial center'da da herhangi bir zıtlık yok. O yüzden in spite of'u da eledim. Unlike'tan sonra gene işte taban tabana dediğimiz zıtlık var. Unlike Ali, Ayşe gibi e, bir durum olması lazım. Böyle de bandırmaya gidebilirdiniz. İkideyim. Gene bir bağlaç sorusu. Most artists need a good, well-paying second job. They are selling a large number of their works of art. Şimdi bir kere şöyle bakmamız lazım. Ceyhan'daki therefore zıtlık, sentence connector, özür diliyorum. Noktalı virgül virgül alır. Noktalaması tutmamış gitti. Edirne'deki similarly'de de sentence connector. Yani boşluğun önce noktalı virgül sonrasında virgül olması lazım. Provided, because ve unless. Şimdi provided şartıyla demek. Yani if clause, because zaten biliyorsunuz ama şimdi provided'ı koyduğunuz yere because'u koyduğunuzda çok öyle devasa bir anlam kayması olmaz. Kullanım farkı da olmadığı için yani olayda bir zıtlık olduğunu anlıyorsunuz. Adana ve Bandırma birbirini eler. Diyarbakır doğru cevabımız. Üçteyim. Diversity of experience has created a separate Islamic world. Yani şunu söylüyorum. Tabii ki provided'la because'un anlamı aynı değil yani. Ama kullanım farkı olmazsa işte yağmur yağması şartıyla şemsiyemi alacağım. Yağmur yağdığı için şemsiyemi alacağım. Yani tamam yani anlam farkı var ama soruyu nasıl soracaksın yani? O yüzden ne diyoruz yani. Üçteyim. Diversity of experience has created a separate Islamic world.
Four geographical and cultural distinct blocks, Middle Eastern, e, Indian, Malay and African. Şimdi burada cümleyi çok anlamanızı gerektirecek bir soru değil bu mesela. Bu buradaki en azından hikaye. Çünkü boşluktan sonra four geographically and culturally distinct blocks. O dördü açmış aynı zamanda da Middle Eastern, Indian, işte Malay. Ne olmuş olmalı? Dörde bölünmüş olmalı. Ne yaptık? Edirne'deki divided into doğru cevabımız. Dörtteyim. China's estimated space budget is still overshadowed by NASA's. Şimdi boşluktan önce e, virgül var. Yani bu bir nedir? Adjective clause sorusu olmalı. Bandırma'daki what sadece noun clause yaptığı için, noun clause'dan da isim elde ettiğimiz için, isim de virgülden önce ya da sonra kullanılmadığı için, değil mi? Bandırmayı eledim. İsmin yanına gelen boşluktan sonraki cümlenin öznesi eksikse, ki burada öznesi eksik, who ya da which getiriyoruz. Ya Adana ya Ceyhan doğru cevabım olacak. NASA insan olmadığı için Adana elenecek. Ceyhan doğru cevabımız. Many individuals think creative people are more self-sufficient. Şimdi boştan önce noktalı virgül, sonrasında virgül var. Doğal olarak ne oldu? Bir e, sentence connector. Ama aşağıdakilerin hepsi sentence connector. Şimdi özel durumu olan var mı diye bakıyorum. For instance, örneğin demek. Şimdi örneklendirme için boşluktan önceki cümlenizde many individuals mesela bunu örneğin diye bir bireye, tek bir kişi açsaydı for example'ı kullanabilirdim. Yani bir sürü birey var. Örneğin Ali gibi. Böyle bir durum söz konusu değil. Demek ki Adana değil. O zaman şöyle bir mantık yürüteceğim. Yani şurada however var. O benim işte zıtlık var mı diye bakacağım. Many individuals think creative people are more self-sufficient. There is no. Buradaki no zıtlığı verecek. Diyarbakır doğru cevabımız olacak. The bin sekiz yüz otuz. Şimdi e, zamanın önüne gelen şeyler e, önemlidir. Şimdi Edirne'deki in bir zamanın önüne gelebilir ama önüne the almaz. Yani in bin sekiz yüz otuzlarda, in the bin sekiz yüz otuzlar denmez. Bu önemli bir nüans yani. Tamam mı arkadaşlar? Edirne gitti. Ondan sonra by gelebilir. By olduğunda da had verb üç gelmesini bekleriz. Doğru mu? By artı time hikayemiz var. By'dan sonra present bir zaman varsa will have verb üç, will have been verb ing, past bir zaman varsa da had verb üç, had been verb ing. Bu da gitti. Onun haricinde de başka ne kullanabilirim? During, çünkü hep derslerde söylüyorum. In, over ve during'den sonra isim şey nedir onun adı? Time geldiğinde ana zamanları, süreç geldiğinde perfect zamanları kullanırız ki burada time var. Çok da uymuş. Adana doğru cevabımız.
yedideyim. Advertising a historic origins, its modern operations have been. Bakın şimdi burada have been ana fiilimiz, have been'e kadarki kısım cümlemizin öznesi olmalı. Yani advertising historical origins'la its modern operations'ı bağlayacak bir şeye ihtiyacımız var. And gibi, or gibi, but gibi. Şimdi Diyarbakır'daki either and diye bir şeyimiz yok. Not only diye bir şeyimiz yok. Not but var. Not only but also var. Hani o yüzden e, bir arıza çıkartır. Şimdi burada as as var. As as araya sıfat alması gerekiyor. Advertising's historic origins çok as as'lik bir durummuş gibi değil. Yani burada özneyi bağladığını anladığınızda dediğim gibi bakın have'e kadarki özne, burada zaten fanteziye gerek yok. Cümle bağlamıyorsunuz. İki isim bağlıyorsunuz. Bu da both and, either or, neither nor, not only but also ile olur. Ya da and or but'la olur. E ne oldu? Bandırmadaki neither nor doğru cevabımız. sekizdeyim. Modern underwater archaeology, special methods to shipwrecks and other archaeological sites that lie. Şimdi that'in içerisindeki verb bir zaman uyumumuzun present olduğunu gösteriyor. Tamam, birinci boşluk açısından Ceyhan'daki used'u kullanamıyorum. İkinci taraf kısaltma. Hemen şunu bilmeniz gerekiyor. İkinci boşluktan önce to var. To'nun yanına yalın haldeki gelebilir. Yani ne olacak? O da zaten sizi direkt Edirne'deki to verb bire götürecek. Edirne doğru cevabımız. The principle of the philosophy of science, bilimin felsefesinin bir şeyi, is to analyze the methods of inquiry used in various sciences. Çeşitli bilimlerde kullanılan e, araştırma yöntemlerini analiz etmektir. Nedir? Bilimin felsefesinin rescue, kurtuluşu mu? Hafızası mı? Toplumu mu? Şikayeti mi? Bandırma'daki toplum, Adana'daki şikayet. Ceyhan'daki nedir? Task, görev, sorumluluk. Ceyhan doğru cevabımız. Ondayım. Coffee houses appeared in Istanbul with coffee entering through the cities of Aleppo and Damascus falan. Coffee houses appeared in Istanbul. İstanbul'da. Sonra ne olmuş? Entering through the cities of Aleppo and Damascus bin beş yüz yetmiş elli beş. bin beş yüz elli beşte Aleppo ve Damascus'a gitmiş ama orijinalinde nerede olmalı? İlk İstanbul'da. Öyle değil mi? Yani öyle anlıyorum. Çünkü o aslında bin beş yüz elli beşe de bir gönderme yapmanız gerekiyor. Orijinali İstanbul'da ama sonrasında şuralara şuralara yayılmış diyor.
on birinci sorudayım. There is a vital and clear distinction, ayrım demek bunu bilin. Between the concepts of society and state. Many political think thinkers have ignored this fact. Şimdi siz istediğiniz kadar burada tepinin, mesela aynı sorunun son iki bin en son girdiği sınavda da aynı seçenekler vardı. Yani belki Adana Bandırma diye değişmiştir. Seçeneklerde because var. Çözdükçe göreceksiniz kampta. Bandırma'daki as soon as, Ceyhan'daki as long as, Edirne'de when, Diyarbakır'da da although var. Yani orada aynı şekilde. Şimdi because, as soon as, as long as ve when paralellik ister. Ha, detaylandırayım. Yani bazen şöyle diyor işte ama öyle olur mu yani? Hani, ama sınav bu yani. Şimdi ben zaten kafadan as soon as eler. Tamam mı? E ondan sonra hani as soon as'in yapar yapmaz gibi bir anlayış. As long as, if gibi kullanılıyor, when gibi kullanılıyor. If gibi kullanılırsa because diyor. Yani çünkü zaman uyumunda herhangi bir sıkıntı yok yani. Hani e, if tarafında have has verb, diğer tarafta to be işte vital sıfatlı yaptığı yapı, zaman uyumunda da bir sıkıntı yok. O zaman Adana, Bandırma, Ceyhan ve Edirne birbirini götürdü. Diyarbakır doğru cevabımız. on ikideyim. Knowledge of a language. Knowledge of a language. Bir dilin bilgisi falan. Us to combine sound. Ne yapar? Bize combine, kombine, Türkçe'de geçmiştir bak, kombine etmek. Bir araya getirmek. To form words. Kelimeleri form yaptırmak için ya da words'leri phrase'e dönüştürmek, phrase'leri de sentence'a dönüştürmek için sesleri işte bir araya getirmemizi enable, sağlar, mümkün kılar. Değil mi? Include dahil etmek, choose seçmek, refuse reddetmek, prefer tercih etmek ne yapıyor? Bize bunu yapmayı mümkün kılıyor. on üçteyim. Recent research suggests that. Recent research suggests that air pollution to bilmem ne zıttırı vıttırı, niye bu kadar uğraştıysam, iki bin on var. Ne oldu? Ya Adana'daki was contributed ya Edirne'deki contributed. Yani derslerime ilk başladığımda ilk anlattığım şeylerin başında preposition'lar gelir. Hangi fiil hangi preposition alıyor bilmezseniz bunu gayet de Adana yaparsınız ama contribute hep to ile geçiyor nesneye. O yüzden pasif değil. Yani contributed to on iki milyon deaths Değil mi evlatçım? Edirne verb ikiden dolayı doğru cevabımız. Çünkü contribute to almasa onu pasif yapabilirdiniz. Ama Edirne doğru cevabımız. on dörtteyim. Local governments, yerel hükümetler should ya da yönetimler, yerel hükümetler niye olsun? Yerel yönetimler should provide an effective safety net, etkili bir güvenlik ağı. For the poor, fakirler için, and for those, ve şunlar kimler? Who become sick or at work, hasta ya da injured, yani yaralanmış. Tamam. on beşteyim. Joe Roy. Joe Roy. The consultant for the British National Museum has worked a team of experts. Şimdi bakın. Yani bunun nesnesi eksik değil mi? Çalıştı. Kiminle çalıştı? A team of experts. Aslında bu bir nesneye geçiş hikayesi. Yani çok güzel bir soru. Sanki bir prepositional phrase sorusuymuş gibi yapmış. Ama direkt along with yani. Kiminle çalıştı? With sorusu. Worked with a team of experts yani. Eksperlerle çalıştı. Yani bir sentence connector şey prepositional phrase sorusuymuş gibi yapmış. Ama orada çalıştı, tamam. Bitmemiş ki iş. Kiminle çalıştığını veriyor boşluktan sonraki e, nesne. Diyarbakır doğru cevabımız. Doğruymuş. Arada şeye bakıyorum. on altıdayım. Babylon, one of the cultural centers of the world before it by revolt altı yüz seksen dokuz B C. İkinci boşluğunuz verb iki olacak. Bandırma da var. Bak birinci boşluğunuzun sonuna before demiş. Onun öncesi, yani ana zamandan öncesini perfectlerle anlatıyoruz. Bandırma doğru cevabımız. The world had, özür dilerim. The world has been funded by the United States. Its boşluktan yani virgüle kadarki cümlenin zamanı da perfect. Ana cümlenin zamanı da perfect. Zaten bu by the time'ı zaman bağlaçlarının iki perfect yan yana gelmez. Edirne'deki if clause olmayacağına delalet. Şimdi whereas Taban tabana zıt. The World Bank has been funded by the United States. Its policies have been heavily influenced by Washington, the political city of the United States. Yani although değil, whereas de değil ne yazık ki. As paralellik var çünkü yani. Görebildiniz mi bilmiyorum. Funded by the United States bir sebep sonuç. Onun için e, oradan kurulduğu için United States'te its policy have been heavily influenced böyle böyle olmuştur. Zaten Bandırma Ceyhan ucundan kıyısından zıtlık. Yani ben olsam sınavda şüpheye düşsem direkt Adana'ya giderim yani. Sınıflandırma hikayesinden. Vallahi ne güzel ya. Harika yani. Kim acaba bu? Hmm. Yani her türlü ziyanlık ya. Military geography. Military readers with information about areas. Herhangi bir zaman zarfı yok. Zaman uyumu uygulayacağım. Had will zamandan gitti. Is had zamandan gitti. Will used zamandan gitti. Will needed zamandan gitti. Diyarbakır doğru cevabımız. Among the measurements to calculate infl- inflation, the consumer price index is by far, işte mesela. Öğretmenimi dinlesen. Öğretmenim bunların veriyor listesini. Diyor ki benim öğretmenim by far, far and away, quite ve much süperlatif haldeki sıfatın önüne gelir diyor. Onu bildiğin zaman işte Edirne'deki the most'ta paşa paşa gidiyorsun. Bir daha tekrar ediyorum. By far, far and away, ee, quite ve much. yirminci sorudayım. It's, şimdi burada isim var. It's split from Slovakia in bin dokuz yüz doksan üç. İsim var. Şurada da has become var. Perfect. Şimdi bak süper bir soru. Şimdi zaten Diyarbakır ve Edirne olmaz. Yani before ve until'den sonra bir zaman getirdiğinizde simple tense'leri kullanmak. Before bin dokuz yüz kırk beş diyorsanız verb iki. Until bin dokuz yüz yetmiş beş diyorsanız ve işte verb iki gibi. Over, during ve in'den sonra da isim varsa, pardon, zaman varsa simple, Süreç varsa perfect. Ama burada bin dokuz yüz doksan üç çok süreçmiş gibi görünmüyor. Yani burada sadece perfect'e girebilecek bu durumda Bandırma'daki since var. Bandırma doğru cevabımız. Şimdi yirmi bir zaman uyumu. Bir kere öncesinde bir bakın ne var ne yok diye cloze test'te. Yani yirmi bir zaman uyumu, yirmi iki kelime, yirmi üç kelime. Son sınavlarda bir tane koyuyor koymuyor kelimeyi. Son üç sınavdır öyle yapıyor. yirmi dört yapı, yirmi beş preposition. Şimdi yirmi birdeyim. A common nationality to create trusting feelings by forming a common identity that draws. Şimdi şuradaki draws zaman uyumun present olduğunu gösterdi. Yani Diyarbakır ve Edirne'yi eledim. Onu dedem de eler. Adana'daki says aktif, Bandırma'daki says aktif, Ceyhan'daki is said pasif. Baktım. Boşluktan sonra fiil var. Öyle değil mi efendim? Fiil var diyorum şey. E, preposition var. Pasif olacağına karar verdim. Ne oldu? Ee, Ceyhan doğru cevabımız. yirmi ikideyim. Kelimeymiş. Ne diyor bakalım? Şimdi şuradan alalım. A common nationality is set to create trusting feelings. Yani common, sıradan, alışılmış anlamında, alışılmış bir ulus. Create trusting feelings yaratır güven duygusu by forming a common identity, ortak bir kimlik ortaya koyarak, that draws on a shared culture, history and language. Paylaşılmış bir kültür, tarih ve dili den kaynaklı, yani onun çerçevesinde. Draw on çizmek demek aslında, draw oradan şey yapmış. These commonalities, yani bu these commonalities dediği nedir? Culture, history and language. Yani herkes tarafından ortak bilinen anlamında kullanmış. Supposedly create between people that reaches beyond their many differ- differences of opinion and interest and enable them to cooperate with each other. Ee, yani bu yukarıda sayılan culture, history ve language'ın ne yapması, neyi yaratması varsayılıyor supposedly. Yani öyle olması öngörülüyor. Ee, between people, insanlar arasındaki neyi? Bakalım ne varmış da. Owner sahiplik değil, bond olabilir. Sınırlar, hudutlar, işte bağlar. Lecture ders olmaz. Queue kuyruk, row kuyruk olmaz. Bond. İlişki. Bağ. Çok anlamı var. yirmi üçteyim. Bakalım ne yapacak yirmi üçte. First People find it easier to engage with. İlk başlarda insanlar buna alışmaya, kitlenmeye, engage with, yani hasbihal etmeyi e, daha kolay bulurlar. And people whom they regard as similar in certain pertinent ways. Yani birçok yönden kendileriyle benzer, değil mi? Regard as similar, benzer olarak görünen insanlara explain açıklamak, decline düşüş, expect ummak, compare kıyaslamak, compare with people olurdu. Olmaz. Değil mi? İnsanlarla kıyaslamak. Trust. İnsanlara güveniyorlar. Yani ilk başlarda ee, engage with and trust people. Ona kitlenmeyi, yukarıda anlattığı şeyi, alışmayı ve insanlara güvenmeyi olması gerekiyor diye düşünüyorum. yirmi dörtteyim. Second, cooperative activities. Burada çoğul bir şey var. Cooperative activities such as democracy and warfare. Welfare, özür dilerim. Such as doğru cevabımız. Yani such as nasıl kullanıyorduk? Grup adı, alt küme. I like fruits such as elma, armut. yirmi beş ve bu testin son sorusu. Not only are such obligations difficult to create and sustain all human beings, but also, buradaki all human beings is insan, şey, yer. Ee, bakalım ne olacak? Off uzaklaşmak, niye uzaklaşsın? Among olur ya. İnsanların arasında. Değil mi efendim? All human beings. Başka da bir şey gelmez yani. Under altında, into insanların içine doğru sıkıntı. yirmi altı otuz bakalım son cloze testimiz bize ne söyler? Bir bakalım. yirmi altı otuz Historians of Africa diye başlıyor. Zaman uyumu var yirmi altıda. Yapı yirmi yedi, yirmi sekiz preposition, yirmi dokuz yapı, otuz kelime. Şimdi yirmi altıda pastlar ve present'lar var. Hangisi olduğunu anlayalım. For a long time, now diyor yirmi altıda zaman zarfı var. Değil mi efendim? Ee, it is historians of African problems for a long time now.
Evet. Have faced. Allah'ım, have faced perfect arıyorum. Diyarbakır'daki perfect'i görüyorum. Hayır hayır, Bandırma'da. Soruda Diyarbakır'daki perfect, Bandırma'daki have verb üçü göremedim soruya bakınca. Allah'ım diyorum ki have verb üç tek perfect var, nasıl yani diyorum yani. Nasıl geçmiş tek perfect'le now'la, onu anlamaya çalışıyorum. O yüzden durdum yani. Tabii ki Bandırma yani. Basit bir soru. yirmi yedideyim, bakalım ne söyleyecek bana. yirmi yedi. With historians demiş. Şimdi burada historians var. Hani aşağıya baktım. Bu ya adjective clause ya noun clause sorusu. Adana'da boşluktan önce isim olduğu için Adana'yı eledim. Çünkü what'la noun clause yapabiliyoruz. Baktım, boşluktan sonra work fiil var. İsmin yanına gelen boşluktan sonraki cümlenin öznesi eksikse who ya da which yerine that. Historian'da insan olduğuna göre ne oldu? Ceyhan'daki who doğru cevabımız. İyon değil mi? İyon insan, historian. Ist, or. Bunlar hep insan. Ceyhan doğru cevabımız. yirmi sekiz yirmi sekiz live e, yok, the life, live on diyecektim, lives'mış. The lives of olacak o zaman. Live on bir şeyde yaşa, yani geçimini bir yerden sağlamak, burada lives'mış ama e, yaşıyorlar sandım o yüzden, evet, lives of ordinary working people, sıradan insanların yaşamları. yirmi dokuzda ne diyor bakalım? Addressing these challenges, historians have developed. Şimdi burada have has verb üç var. Bak. Buradaki şimdi have has verb üç zaten bunun Bandırma, Ceyhan ve Diyarbakır olmayacağına delalet değil mi? Yani if clause'larda da zaman zarflarında da şey olamaz. Ee, nedir onu, ana zamanda perfect'i görmüyoruz yani. Yani yirmi dokuz bana bu anlamda güzel bir şey veriyor. Zıtlık da yok. Ama not only but olsa zıtlık değil. Kıyaslama gibi duruyor yani. Edirne doğru cevabımız. While addressing these challenges, historians have developed a range of methods which have not only increased the uh, sophistication of African historical studies, but have also added to the rich techniques and analytical style of the of history. Neyi olacak history'nin? Bakalım, history'nin increase artışı olmaz, raporu olmaz, break field field. Tarih alanında. Tamam mı? Style of the uh, style of the field of history. Analitik analitik bir e, stili of the Field of history. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bir ara verip yan cümlelerle çevirileri beraber çözmek istiyorum. Kısa bir ara verelim. Ondan sonra devam edeceğiz.